Ben de gitmeden sizi Ayşe ile tanıştırayım dedim. Beyler gidiyoruz değil mi kampa erkek erkeğe bak hafta sonu sorun yok. Yılmaz'cığım yalnız sizin bu kamp olayına e, Burak gelemiyor, kusura bakmayın, ben izin vermiyorum.
Ee, evet Yılmaz'cığım, Semih de gelemiyor yani ben de taraftar değilim. Ben izin veriyorum yani, bence gidebilirler, eğlenirler ha. Bir tuvalete gitsek mi?
Gitsek.
Ayşe'cim gelmek ister misin?
Tabii ki de ister.
Hadi gidelim Ayşe.
Hadi git git kaynaşırsınız hadi. Bu yaşta izin kağıdımı alıyorsunuz lan a**ımın kılıbıkları. Kanka gelemiyoruz. Kanka yengen kanka izin kanka izin kanka.
Bu kızlar dedikodum var, bir şey mi alacak?
Ne yapıyorsun lan sen içeride? He?
Kızım sen izin verirsen bizimkiler de izin istemez mi?
Ha işi he?
Oluyor be. Sorun çıkacak senden ötürü mü bizden ötürü mü?
Senden ötürü tabii, kimden olacak? Yılmaz'ı engelleyeceksin, Yılmaz'ı engelleyeceksin.
Meseleden mi engelleyeceğim? Mesele mi kaldı Ayşe? Nereden engelleyecek?
E, gitmesini engelleyecek, neyi engelleyecek?
İzin vermedi.
Senden ötürü bizimkiler de isteyecek izin. Ayşe, ha? Ha, şöyle koyarsam.